Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Gördüğünüz üzere artık yaz aylarında sürekli tatiller, seyahatler oluyor. Aracınızın bagajı ufaksa ya da fazla eşyanız varsa gördüğünüz gibi hem Tropix ara atkılarımız, oluksuz bagajlarımız ve aynı zamanda 350 litre, 450 litre, 550 litre tabut bagajlarımız mevcut. Aracımıza uyguladık şu anda. Bakın arkadaşlar, tabut bagajımız 500 litre. Bu araçta oluk yok. Trophy ayaklarımızı güzel bir şekilde uyguladık. Müşterimiz seyahate gidecek. Eşyalarını rahatlıkla koyacak. Biliyorsunuz puntaların bagajı ufak olduğu için ya da eşyanız fazlaysa da alıp güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.